Mehdi'nin çıkışından evvel her tarafı aydınlatan kuyruklu bir yıldız doğacaktır. O yıldızın doğması güneş ve ay tutulmasından sonra olacaktır.
bin dokuz yüz seksen altı yılında yani Hicri bin dört yüz altıda dünyamızın çok yakınından bir kuyruklu yıldız geçti. Halley. Hareket yönü bir başka hadiste belirtildiği gibi doğudan batıya doğruydu. Bu yıldızın doğuşunun Mehdi'nin diğer çıkış alametleriyle aynı zamanda meydana gelmesi, Halley kuyruklu yıldızının hadiste işaret edilen yıldız olduğunu doğrular niteliktedir. Tarih boyunca bu kuyruklu yıldızın geçtiği zamanlarda Müslümanlar açısından çok önemli sayılabilecek hadiseler meydana gelmiştir. Peygamberimizden aktarılan rivayetlere göre bu yıldız göründüğünde Hazreti Nuh kavmi helak olmuş, Hazreti İbrahim ateşe atılmış, Hazreti Musa ile mücadele eden Firavun ve kavmi yok edilmiştir. Halley'in ahir zamana rastlayan son geçişi ise hadislerde bildirildiği gibi bizlere Mehdi'nin çıkışını duyurmaktadır.
Mehdi'nin çıkacağı yıl, insanlar hacca başlarında bir emir bulunmadan gidecekler. Hep birlikte Beyt-i Şerif'i tavaf edecekler. Sonra Mina'ya indiklerinde köpekler gibi birbirine saldıracaklar. Hacılar soyulacak, kanlar Akabe cemresinin üzerine akacak.
Hadiste tarif edilen bu katliam tam bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında hac sırasında gerçekleşen Kabe baskınında yaşandı. Suud askerleriyle saldırgan militanlar arasında meydana gelen çarpışmada otuz kişi öldü. Baskın, Mehdi'nin diğer alametlerinin gerçekleştiği dönemin tam başında, yani Hicri bin dört yüz yılının ilk gününde bir Muharrem bin dört yüz, yani yirmi bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde meydana gelmişti. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında, yani Hicri bin dört yüzde gerçekleşen bu saldırının ardından yedi sene sonra Hicri bin dört yüz yedi yılında hac sırasında çok daha büyük ve kanlı bir olay daha meydana geldi. Bu hadisede caddelerde gösteri yapan hacılara saldırılarak dört yüz iki kişi katledildi. Bu konuya dikkat çeken hadisler şöyledir.
Şevval'de savaş nidaları, Zilhicce'de harp ve kıtal olur. Yine Zilhicce'de hacılar talana uğrar. Hatta caddeler kandan geçilmez ve haramlar çiğnenir. Kabe'nin yanında büyük günahlar işlenir.
Bu hadislerde Beytül Muazzama'nın, yani Kabe'nin içinde değil, yakınında çıkacak olaylara dikkat çekilmektedir. Nitekim bin dört yüz yedi yılının Zilhicce ayında, yani hac mevsiminde meydana gelen olaylar da ilkinden farklı olarak Kabe'nin içinde değil, yanında gerçekleşmiştir. Hadiste geçen Zilhicce'de harp ve kıtal olur ifadesi de dikkat çekicidir.
Bu savaş ve çatışmalardan hacıların öldürülmesi konusuyla birlikte bahsedilmesi, söz konusu olayların aynı zaman diliminde meydana geleceklerini göstermektedir. Nitekim aynı dönem İran-Irak Savaşı'nın çıktığı, Türkiye'nin güneydoğusunda, Orta Doğu ülkelerinde çatışma ve karışıklıkların en yoğun yaşandığı bir dönemdir.
Yemin ederim ki bir ateş sizi saracaktır. O ateş bugün Berehut isimli vadide sönük vaziyettedir. O ateş içinde müthiş azap olduğu halde insanları kaplar. O ateş insanları, malları yakıp bitirir. Sekiz gün içinde rüzgarla bulut gibi uçarak dünyanın her tarafına yayılır. Geceki sıcağı gündüzki hararetinden daha şiddetlidir. O ateş insanların başının üzerinden arşın altına kadar yaklaşarak yeryüzüyle gökyüzü arasında gök gürültüsü gibi korkunç gürültüsü olur buyurdu.
bin dokuz yüz doksanlı yılların başında Irak'la Kuveyt arasında yaşanan bir anlaşmazlık yerini ciddi bir savaşa bıraktı. Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün de müdahalesiyle büyük çatışmalar meydana geldi. Bu savaş sırasında gerçekleşen bazı olaylar hadisteki ifadelerle birebir uyum içindeydi.
Yemin ederim ki bir ateş sizi saracaktır. O ateş bugün Berehut isimli vadide sönük vaziyettedir.
Sönük vaziyette bekleyen ateşin kendisi değil, ateşi meydana getirecek olan ham maddedir. Bu şekilde toprak altından çıkarılan petrole işaret ediliyor olabilir.